Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, başlıkta da gördüğünüz gibi iki nokta sıfır güncellemesini yaptıktan sonra klavyemde birkaç tuş çalışmamaya başladı dostlar. Ben sizlere bu videomda bunu güzel bir şekilde gösterdim. Dostlar, önceki videomda zaten anlatmıştım. Ben hızlı bir şekilde yaptım. Dedim bari sizlere tekrardan göstereyim videoda. Çok kolay bir şekilde dostlar anlattım eğlence parkında. Sizler eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız, hatta kankam video olduysa, işine yaradıysa hemen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen unutmayın. üç bin aboneye adım adım ilerliyorum. Lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde kankam geçelim. İyi seyirler, seviliyorsunuz. Dostlar, eğlence parkına girmeyi unutmayın. Şimdi dostlar bakın, ben iki nokta sıfır güncellemesini yaptıktan sonra benim klavyemde birkaç harfler çalışmıyor. E kankam ben oyuna giriyorum. Eğilme tuşuna basıyorum, çalışmıyor. E yere yatma tuşuna basıyorum, çalışmıyor. Zıplama tuşuna basıyorum, çalışmıyor kankam. Dürbün de açamıyorum. E tek çalışan e, tuşlar şu. Koşabiliyorum kankam. E, yumruk atabiliyorum. E, dostlar başka bir şey yok. C T R L'ye basabiliyorum. Orada çalışıyor. Ama dediğim harfler de çalışmıyor dostlar. Dostlar o zaman eğer ki sizler de bu tarz videoların devamını istiyorsan kankam, bak üç bin aboneye adım adım ilerliyorum kankam. Lütfen sen de bana destek olursan çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen unutmayın. Hadi hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Şimdi dostlar iyi bakın. Şimdi e, burada da deniyorum. Eğilme tuşuna basıyorum, çalışmadı. E, yere atma tuşuna basıyorum, o da çalışmadı. Zıplama tuşuna bastım, o da çalışmadı. Tamam, çok kolay ve çok basit. Hemen ayarlara geliyorsunuz buradan. Burada dostlar buton özelleştirine tıklayın. Özelleştir diyorsun kankam, tamam mı? Açıldı mı burası? Tamam. Ondan sonra F on bire tıkla, hemen masa üstüne bir geldik. Şimdi dostlar burada işaretliyorum. Tuş atama var. Tuş atamaya tıklıyorsunuz. Şimdi bizim hangi tuşlar çalışmıyordu? Yere yatma çalışmıyordu. E, eğilme çalışmıyordu değil mi kankam? Galiba onlardı. Şimdi dostlar o zaman ne yapıyoruz? Şimdi boşluk da çalışmıyordu. Bakın çarpı işaretine tıkladım. Buradan da çarpıya tıkladım. Buna da tıkladım kankam, tamam mı? Kaydet diyorsunuz. Ondan sonra buraya kaydetmenize de gerek yok. Hemen basalım kankam. Ee, bakın basıyorum. Böyle hiçbir çalışmayacak. Hiçbir tuş çalışmayacak dostlar. Hiçbir tuş demiyor, özür dilerim. Tek E, C ve yere yatma, eğilme tuşları çalışmayacak kankam, tamam mı? Bakın çalışmıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan tuş atamaya tıklıyoruz, tamam mı? Bunu kaydettik. Tekrardan tuş atamaya geliyoruz. Burada kankam hemen e, burası C'di değil mi? Hemen C harfini seçiyorum. Tamam. Hemen şuradan da yere yatma tuşunu Z harfini seçiyorum. Buradan da kankam bakın boşluk yeri zıplama yani. Hemen e, boşluk yerine tıklıyorum. Buradan da boşluğu seçtim. Kaydet diyorum kankam. Ve şöyle bir hatta büyütelim. Hemen sizlere göstereyim. Ve gördüğünüz gibi bakın zıplıyorum. Yere yatabiliyor muyum? Hemen şurada bir yere yatacağım, deneyeceğim. Olmuyor. Niye yere yatmıyor? Bir dakika ağzına çekeyim. Yere yatıyor kankam. Tamam, sıkıntı değil. Ben yanlış harfe basıyormuşum. E tamam, kalktım. Eğilme tuşuna bastım. O da çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi kankam çok kolay ve çok basit. E sende de hangi tuşlar çalışmıyorsa az önce gösterdiğim gibi yapabilirsin. Şimdi e, şöyle hızlı bir şekilde dostlar bir e, silah alalım. Bir de dürbün ateş edeceğiz mi? Bakalım olacak mı olmayacak mı? Bir de onu deneyelim. Dostlar silah alıp geldim. Ben de e, denedim az önce. Ben de abi silah alıyor, ateş ediyor, dürbünü açıyor. Yani burada hiçbir sıkıntı yok. Ama sizde varsa kankam az önce gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Şimdi örnek veriyorum. Diyelim ki e, bir tuşu çalışmıyor abi. Silahı arkaya alamıyorsun, tamam mı? Hemen e, yine aynı şekilde deniyorum. Bakın şu an çalışmıyor diye bilin, tamam mı? Hemen özelleştire giriyorum buradan. Özelleştir diyorum kankam. Tamam mı? Bir tuşu çalışmıyor diyelim. F on bir tuşuna bastım. Tuş atamaya tıkladım kankam. Hemen sizlere teker teker güzel bir şekilde göstereceğim. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi dostlar bir tuşu çalışmıyorsa hemen e, şuradan şunu bir kenara çekiyorum. E, buradan bir tuşunu bakın iptal ediyorum. Bir dakika, iptal edemedim, özür dilerim. Şunu birazcık kenara alayım. Bir tuşunu iptal ettim. İkiliyi de iptal ettim kankam, tamam mı? Hatta şöyle kalsın. E, kaydet dedim. Ondan sonra buradan da çıktım dostlar. Şimdi bakın sizlere gösteriyorum. Hemen klavyeden bire bastım çalışmıyor. ikiye bastım hiç çalışmıyor. Çünkü kapattık. E şimdi dostlar tekrardan e, hemen şuradan tuş atamaya girelim. Özelleştirmeye girmeye gerek yok. Şimdi tuş atamayı açtık kankam. Şunu birazcık kenara alalım. Bakın tam şu silah işaretini tıklıyorsunuz. Buraya biri seçiyorsunuz. Tamam, bu tamamdır. M dördün yerine de ikiyi seçtiniz mi kankam? Kaydettiğin. Tamam mı? Şuradan da sizlere hatta büyüteyim. Ve gördüğünüz gibi hemen silah alıyor. ikiye basıyorum. ikiden de silah alıyor. Gördüğünüz gibi dostlar bu kadar ve kolay bir şekilde sizlere anlattım. İnşallah anlamışsınızdır. Eğer ki anlamadıysan kankam aşağıda açıklama kısmında Discord adresim var. Oraya gelip sana yardımcı olabilirim. Yorumlarda belirtebilirsin kankam, olmadı yazabilirsin. Ben de sana yardım etmeye çalışırım. O zaman dostlar videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sizlere Tuş atamalarının hepsini gösterdim. İnşallah hepiniz yaparsınız. Güzelce oyununuzu oynarsınız dostlar. Bu arada o zaman hızlı bir şekilde dostlar, bu arada üç bin aboneye adım adım ilerliyorum. Destek olursan kankam çok sevinirim. O zaman Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum kankam. Olduysa da yorumlar kısmına yazarsan çok mutlu olurum. O zaman görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.